Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir buzağı sevkiyat videosuyla karşınızdayım. Bu haftaki buzağlarımız Kırşehir'e gidecek. 2 gün önceki buzağlarımız da Bursa'ya gitmişti. Buzağı sevkiyatlarımız son hız devam ediyor. Buradan Türkiye'nin her yerine kaliteli dana buzağlar, ahırlık dana buzağları göndermekteyiz. Eğer sizin de ihtiyacınız varsa videonun altında geçen numaralardan buzağı siparişlerini verebilirsiniz. Hayrettin ve Emrah'ı arayarak bir gün alabilirsiniz. O günde gelip buzağlarınızı görüp pazarlığınızı yapıp tutmuş olduğumuz, size bulmuş olduğumuz nakliye araçlarıyla bu sevkiyatları gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi buzağlarımızı göreceğiz. Az sonra arabaya yüklenmeye başlayacak. Aynı zamanda besiyle ilgili size yine güzel bilgiler vermeye devam edeceğim. Bunları sürekli sürekli tekrarlayacağım ki artık aklınızda, kafanızın bir köşesinde yer etsin. Biz nasıl besiden para kazanıyoruz? Bu işleri nasıl yapıyoruz? Nelere dikkat ediyoruz? Bunlarla ilgili size kısa kısa bilgiler vereceğim. İnşallah siz de memnun kalacaksınız. İsterseniz daha fazla beklemeyelim. Buzağı sevkiyatımız başlasın. Evet arkadaşlar, Hayrettin ve Emrah zaten tanıyorsunuz videolardan. Benim yeğenlerim. Biz bu işi bu şekilde ekip olarak yapıyoruz. Her hafta %150 arasında buzağı topluyoruz, doğru mu?
Evet abi.
Bu aralar biraz sıkıntılıyız. Buzağı eskisi kadar çıkmıyor.
Çıkmıyor abi. Çok da düştü ya.
Ama evet, ama gene haftada 2 araba 3 araba gönderebiliyoruz. Allah'a çok şükür olsun. Şimdi burada Hayrettin Emrah'ı alarak şunu konuşmak istiyoruz. 10 tane 20 tane için buraya gelmeye değmiyor.
Aynen.
Mazot olmuş 25 lira, doğru mu?
Evet.
Nakliye fiyatları çok yüksek. O yüzden 10 tane 15 tane alacağınız zaman kendi civar bölgelerinizden alırsanız, doğru mu Hayrettin?
Yani oradan almayı tercih etsinler abi.
Aynen, daha hesaplı olur, daha uygun olur.
Yani.
Yani sonuçta biz hani tamam biz de para kazanmak isteriz, doğru mu? Yani biz de para kazanmak isteriz ama
Ya imkanlar iyi olsa da bize versek abi 10 tane 15 tane versek.
karşımızdaki kazanacak ki bu sektör sürsün.
Yani maliyet çok yüksek.
Aynen. Buraya 10 tane buzağı için 15 tane buzağı için geldiğinizde buzağı başına 1000 lira 1500 lira nakliye parası biner. Normalde biz 100 lira bindiğinde çok diyoruz.
Evet.
200 lira bindiğinde çok diyoruz.
Aynen öyle.
Ya kendi arabası olan gelsin, yardımcı oluruz da.
He, onlara veririz.
Onlara yardımcı oluruz canım. O konuda sıkıntı yok.
Aynen.
10 tane 15 tane kendi arabasıyla gelene yardımcı oluruz. Para da kazanmayız zaten.
Aynen. Şu an mesela bu hafta gene çok yoğun olarak buzağı sevkiyatımız var.
Ondan
Evet.
Antalya'ya gidecek 350 tane buzağı toplamamız lazım.
Mersin'e gidecek.
Mersin'e var bir 150 tane. Bursa'ya var bir 100 tane. Bunları toplayacağız. Bu hafta aynen.
Hatay var en
Hatay'a var. Evet. Hatay'dakiler malları kesmeye başlamışlar. Bugün itibariyle malları kestiriyorlar. Hatay'a gönderdiğimiz danalar, o danaların da ben size videosunu atacağım arkadaşlar. Daha önce buradan yüklemiştik o danaları.
Evet abi.
Hı hı.
Şu an 750-800 kilo canlı ağırlıkları danaların. Yani tabii.
Bana attı resmini ya.
Attı mı? Yani dev gibi oldular.
Attı videosunu attı.
Onlara da rotayı emle biz bakıyoruz. Yani rasyonlarını da biz yapıyoruz. Hem buzağımızı topluyoruz hem de toplamış olduğumuz buzağların besi başından besi sonuna kadar rasyonu da yapıyoruz.
Rasyonu yapıyoruz.
Yani size her konuda yardımcı oluyoruz. Besiyi nasıl yapacaksınız? Nasıl para kazanacaksınız? Bu işin püf noktaları ne? Hep beraber güzel bir çalışma yapıyoruz. Şimdi buzağı fiyatlarına el alalım bir de. Şimdi buzağı fiyatları belli, malum.
Şimdi Türkiye'de şu an canlı baskül buzağı kaç paraya veriyorlar?
Abi 50, 50, 55, 60 değişiyor.
50-55 arası değişiyor. Yani şu an 200 kiloluk bir buzağıya 11 bin lira gibi bir rakam isteniyor. Doğru mu?
Yani o 200 kiloluk bir buzağının çok kalitesini ben 12 bin liraya, 12.500 liraya kendim de alıyorum satmaya.
Biz de alıyoruz yani o paraya.
Yani çok kalitesini alıyorum yani.
Evet. Şimdi daha önce benim söylemiş olduğum arkadaşlara bir sistem vardı. 3 ay bak sat.
Evet.
150-170 kilo arasındaki buzağları 3 ay boyunca al, bak, sat, para kazan.
Evet.
Bu sistem şu an nasıl para kazandırır sence?
Abi şu anda bu sistem
10 numara.
10 numara kazandırır.
Yani 170 kiloluk buzağları, 160-170 kiloluk buzağları bir ay önce, 2 ay önce bizden alan adamlar deli para kazanır bence.
8
şu
7 7,5 şu anda
Doğru mu?
anda devalüasyon yaptı abi.
mal başı 4.
Aynen.
Dehşet para kazandı.
Aynen. Çok güzel para kazanır.
Besleyip de 5 milyar kazanan adam bu şekilde beslemeden zaten o zaman aldığım malı şu anda 5 milyar karla satıyor zaten.
Tırımız da geldi. Evet.
Aynen.
Aynen. Güzel para kazanır. Yani bu işin aslında her devresinde para var.
Güzel para kazanıyor.
Evet.
Şimdi oraya kadar bakıp da satan adam da güzel para kazanıyor.
Yani
Besleyip ondan sonra 4 ay 5 ay besleyip satan adam da para kazanıyor.
abi burada maliyet mide bulandırıyor işte.
Evet abi.
Aynen. İşte maliyetler çok yüksek.
Maliyet. Ama normalde maliyete göre para kazanılıyor bak.
Aynen yem maliyetleri sadece yem değil. Yem derken hani sadece fabrika yemi değil. Kaba yemler de öyle abi. Bugün bir yonca mısır sılacı olmuş 1000 lira.
Evet.
Pancar pasosu olmuş 1000 lira.
Ya şimdi biz bakmadığımızdan sadece buzağı tedariği yapıyoruz ya.
Samana 40 lira diyorlar. Evet.
Bizim belimizi büken mazot.
Biz mazota çok para harcıyoruz.
Abi günde 2000 lira yakıyoruz biz şu anda.
Aynen öyle. Yani bu buzağı toplamak kolay değil.
Yani günde 2000 lira
Şöyle kolay değil. Siz şöyle zannetmeyin. Yani bu adamlar 50 tane buzağı tek bir kapıdan alıyor zannetmeyin.
1 1 2 2.
1 1, 2 2, 3 3, bazen 5 tane. Bazen 20 tane buzan var dediği zaman şapkayı tavana at.
Çok. Yok hiç nadir öyle denk gelmedi.
Doğru mu?
Hiç denk gelmedi ki.
Denk gelmiyor.
20 tane buzan var diye denk gelmedi abi.
Aynen öyle. Bunları hafta içi kendi özel şahsi arabalarımızla önce bir topluyoruz, gidiyoruz, pazarlıklarını yapıyoruz.
Evet abi. Kapı kapı dolaşıyoruz.
Aynen. Daha sonra da haftanın belli günleri, yani 2 gün sevkiyat günümüz var bizim. O belli günlerde buzağı bir araya topluyoruz.
Yani bizim buza elimizde pazar günü oluyor.
İlaçlarını yapıyoruz, gönderiyoruz. Aynen.
Pazar
Pazar günü bizi öğleden sonra aramaları daha mantıklı değil mi?
Pazar günü öğleden işte o zaman her gün de pazartesi birikirse olmaz.
Hafta içi değil de.
Ama pazar günü.
Hayır, onu demiyorum. Şimdi adam seni arıyor, fiyat kaç para diyor ya. Benim en sevmediğim şey fiyat sormaları.
He tabii. İşte neye göre fiyat veren ben sana diyor soruyorum.
Aynen. Neye göre fiyat verelim? Çünkü bir toplansın bakalım.
Canlı onu ne?
Bir buzağı bir toplansın, bir araya gelsin.
Abi şunu da bilmiyorlar. Şimdi bana diyor ki aylık olarak 5 aylık buzağının parası ne kadar? Abi buzağı var, buzağcık var. 5 aylık buzağı var ki canlı 2 yani canlı 250 kilo geliyor.
Bir de hep 5 aylık da bulamayız. Canlı 250 kilo. Aynen. Bende var şimdi.
3 aylık buzağı var 200 kilo geliyor. Sendeki buzağı işte.
Paşa var 4 aylık 250 kilo.
Kaç kilo? 250 kilo.
Aynen.
Adam demiyor ki ben 4 aylık buzağı nasıl 250 kilo? Bizim buradaki buzağı dehşet büyük oluyor abi.
Aynen öyle. O yüzden buzağlar toplandığında bir araya gelir.
Evet.
Sistem şöyle çalışır arkadaşlar. Bir hafta boyunca işte 80-100 tane buzağı toplanır, bir araya getirilir. Üst üste fiyatları yazılır. Doğru mu?
Evet.
Evet.
O hafta ne yemişiz, ne içmişiz, ne kadar mazot harcamışız, bu yazılır.
100'e bölünür. Zaten buzağının, bir tane buzağının bize maliyeti belli olur.
Yani.
Atıyorum 9.000 lira. Bunun üzerine de işte biz bir helal kar koyarız.
Bir dilim ekmek.
Aynen bir dilim ekmek koyarız. Bu şekilde size satarız. Şimdi 9.000 liralık buzağının içerisinde 13.000 liralık buzağı da var.
15 bin liralık buzağı da var abi.
15.000 liralık buzağı da var.
7.000.
7.500'lük buzağı da var.
Yani.
7'lik 7,5 buzalar da var.
8.000'lik buzağı da var. Yani hepsi bu şekilde ortalamaya gittiğinde hem alıcı için daha iyi oluyor hem de satan için daha iyi oluyor.
Ortaya bir dengeliyoruz yani.
Aynen öyle.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur abi.
Evet abi.
İsterseniz daha fazla beklemeyelim. Tır da geldi.
Aynen.
Aynen mallarımızı yükleyelim.
Mallarımızı yüklemeye başlayalım. Hadi. Nasıl bu haftaki mal? 10 numara değil mi? Şunlara bak. Yavru bunlar. Yavru. Yavru. Şuna bak. Tonluk olacak hayvan o. Montofon da iyiymiş Hayrettin.
Bu mu? Güzel baba.
Tek mi aldın? Yanında var mıydı?
Bir tane hoş var yanında da o mal.
Küçüğü dışarı çıkartacağım, bir tane daha çıkartacağım.
Güzel güzel maşallah. Maşallah.
Şu mal gelsin ayarlayacağım onu.
Güzel. Hay maşallah maşallah. Kaç tane var burada saydın mı?
Orada 19 tane var.
He?
19.
Tamam.
Bülent abi. Kaç kilo dedin canlı? Gelir mi? Bence 180.
Şimdi arkadaşlar burada satmış olduğumuz danalara bir antibiyotik vuruyoruz mutlaka. Hayvanların yol stresini almak için. Gittiğinde çok fazla öksürüğe yakalanmasınlar, ciğer hastalıklarına yakalanmasınlar. Yakalansalar bile erken, hafif bir şekilde atlatsınlar istiyoruz. Bu şekilde burada bir antibiyotik uygulaması yapıyoruz. Kullanmış olduğumuz bazı ilaçlar var. O ilaçlardan da memnunuz. Şu an onların isimlerini veremeyiz. İlaç ismi vermek yasak, cezası var arkadaşlar. Bunu özelden sonra arkadaşlarımıza verebilirim. Şimdi bu hayvanların burada antibiyotik uygulamasını yapıp müşterimize nakliyesini buluyoruz. Müşterimize sevkini yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirdikten sonra bunlar gittiğinde yaklaşık 3-4 saat boyunca su verilmiyor. Daha sonra kademeli olarak su verilmeye başlıyor. İlk 2 gün boyunca bu hayvanlara fenli yem, işte arpaydı, kepek gibiydi. Bunları vermenize gerek yok. İlk 2 gün boyunca hayvanlar yerlerine bir alışsın. Yol stresi bir geçsin. Oğlum in, in aşağı.
Yol stresleri bir geçsin, yerlerine alışsınlar. İşkembelerini de alıştırmak için elinizde silaj varsa silaj, yoksa pancar posasıyla az bir şekilde bir yarım kilo yonca, işte 1 kilo saman, 3-4 kilo, 3 kilo pancar posasını karıştırıp önlerine serebilirsiniz 2 gün boyunca. Bitirdikçe önlerine atın, bitirdikçe önlerine atın. İkinci günden sonra üçüncü günde rasyonunuza başlayabilirsiniz. Yani rasyonunuzu da biliyorsunuz kademeli olarak yapacaksınız. Yani birden bu hayvanlara rasyonunuz neyse, ana rasyonunuz neyse girmeyeceksiniz. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra girmeniz lazım ki hayvanlar çarpılmasın, yem çarpmasın hayvanlara. Rasyonlarınızı yem aldığınız firmalara yaptırabilirsiniz. Veya bizle çalışan müşterilerimize biz rasyonlarımızı kendimiz yapıyoruz. Profesyonel rasyonlarımızı her 2 ayda bir de rasyonları değiştirerek, yenileyerek almış oldukları kiloya göre yenilemiş oluyoruz. Şimdi hayvanları aldınız, gittiniz. Burada bir antibiyotik uygulaması yapıldı. Peki iş bitti mi? Hayır, bitmedi. Ne yapacaksınız? Yani bu hayvanlara aşı yapacak mısınız? Neler uygulayacaksınız? Hemen onlardan bahsedelim. Dörtlü karma aşılar var. O dörtlü karma aşıları yaptırabilirsiniz. Veteriner hekimlerden bu dörtlü karma aşılarla ilgili bilgiler alabilirsiniz. Dörtlü karma aşıları yapacaksınız. 20 gün sonra tekrarını yapacaksınız. Aynı zamanda iç dış parazit ilaçları kullanmanız lazım. Türkiye'de besicilerin en çok kullandığı, çok tercih edilen en kalitelisini kullanırsanız daha iyi olur. Şimdi bunu kullandınız, bitti mi? Hayır. 20 gün sonra tekrar bunun da repalini yapacaksınız. Yani ikinciyi tekrar bir yapacaksınız.
Reklam değil mi?
İsim vermeseydin iyiydi. Gerçi vermiş oldun artık. Evet. En iyisi o. En çok çalışan o. Normalde isim vermek yasak.
Kes.
Ona dikkat et. Şimdi bunları yaptıktan sonra artık yavaş yavaş da bu hayvanlar yeme alıştırmaya başladınız. Artık bunlar yoluna girer, besiye yatar, yeme yatar. Şuna bak.
Şuradan 10 ay sonra karkas kaç?
Aynen tonluk olacak dana.
Ha? 600 kilo gelmeyecek karkas.
Gelir. Yani ben bakarsam gelir hayretten. Anladın? Danalarımız bu hafta çok kaliteli, çok güzel.
Çok kaliteli.
Arkadaşlar bu danalar kaça gitti hemen söyleyeyim. 9500 liraya gitti.
Tanesi.
Aynen 9500 liraya üst üste bu danalarımızı verdik.
Bunlar büyükleri.
Alan da hayrını görsün, satan da hayrını görsün. Bir dilim ekmek yedik. Doğru mu?
Evet abi.
Hayrettin. Gerçi bunlar bizim sürekli müşterimiz. Çok fazla bir para kazandırmıyorlar bize ama olsun.
<laughs>
İdare edeceğiz artık birbirimizi abi.
Para dosttan kazanılır abi, yok.
Aynen. Yok, para akrabadan kazanılır. Onu kim söylediyse dosttan kazanılır. Yalan söylemiş abi. Ben sana söyleyeyim ya. Danalar çok güzel maşallah. Şu an bak gördüğünüz gibi öksürüğü, aksırığı herhangi bir şey yok.
Zaten bu önümüzdeki aylarda hep böyle çıkar kalite abi.
Aynen. Daha kaliteli mallar da çıkar.
Bahar havası geldi ya. Tabii böyle kaliteli mal çıkar.
Evet. Şu an birazcık yoğunluğumuz var ama şöyle ara ara aralarda sizlere... Ne abi?
Arabanın içinde abi.
Ara ara ara. Yok bir şey, bana mı bir şey mi dedin diyecektim abi. <laughs> Ben video çekiyorum. Biraz bilgi veriyorum besiyle ilgili de. Aynen. Gerçi burada uzun zamandır besicilik yapan siz varsınız. Tecrübelisiniz. İnşallah sizin ahıra da geliriz de. Şu danaları 4 ay sonra 5 ay sonra nasıl olmuşlar onları da bir gösteririz. Aha, gösteririz yani. Şimdi abilerimiz de öyle dün başlayan besiciler değil. Yani senelerdir bu işi yapan besiciler.
En başta var.
Aynen. Besi işini de iyi biliyorlar. Yani rasyonlarını doğru düzgün yapıyorlar. Güzel bir besleme yapıyorlar. Güzel de para kazanıyorlar. Gerçi bizde çalışıp da para kazanmayan yok.
Tabii en ucuz malı biz veriyoruz.
Öyle söyleyeyim. Evet. Türkiye'de en uygun, en hesaplı malı, bak demin onu söyleyecektim. Tır geldi. Türkiye'de en uygun, en hesaplı malı biz veriyoruz. Buna emin ol yani.
Bizden başka veren yok abi.
Aynen öyle. Gerçekten öyle. Hayrettin'i Emrah'ı arayabilirsiniz. Genel itibariyle Hayrettin'i arayın ama gece saat 1'de de bu çocuğu aramayın. Çok sabah erken saatlerinde de aramayın. Şöyle yapın arkadaşlar. Haftanın belli günleri, pazar günü öğleden sonra bizi ararsanız elimizdeki
Pazar günü öğleden sonra aranmasın abi. Beni cumartesi günü arasınlar. Pazar günü ben de video atmış olayım. Unutmayın.
cumartesi ama pazardan bizim malımız tamamlanmış oluyor. Yani pazar bir araya geliyor.
Bizi, tamam işte pazar bir araya geliyor da cumartesi ararlarsa unutmam.
Evet, pazar geliyor ya. Evet. Ha.
Malın videosunu pazar günü atarım.
Anladım. Anladım. Cumartesi gününden arayacaklar seni.
Evet.
Pazar için sen bunlara videosunu atacaksın.
Evet.
Canlı ağırlıklarını söyleyeceksin. Bir de malların fiyatını da, fiyat bilgisi de verebileceksin.
Bak.
Şuna baksana, şu arkaya bak.
9500 liraya verdim onu 15.000 liraya vermedim onu bak tek.
Evet. Arkaya baksana sen onda. Şuna bak. Kaliteye bak. Gerçi tadı kadar gitti.
Yani şu bölge biz şimdi ufaklarıyla beraber 9500 lira verdik ya.
Evet.
Şu bölge 12,5'luk 13'lük bölge.
Aynı. Güzel mal.
Şunu zaten kendim 13.400 liraya aldım.
Maşallah. Şu değil mi? Baştaki 13.400'e mi aldın? He?
Aynen.
Şimdi şu 13.400 liradır. Bakın şu baştaki. Onun yanındaki atıyorum 8.500'dür. 9.000 liradır. Misal diyorum yani.
Yani 9.000 lira.
9.000'dir. 13 de bu 22.
Yani oğlum 11.
Misal. 2'ye böl 11. Ne oldu? Fiyat düştü 2.000 lira.
Aynen. Şimdi bak biraz küçükleri geliyor.
Anladın? Bunu bu şekilde düşünün. Evet.
Biraz küçükleri geliyor. Bak bunlar da o yüzden fiyat.
Biraz daha küçük boyları geliyor. O yüzden 9500'e düştü. Hemen şöyle çevirelim. Gelenlerimizi de bir görelim. Şöyle kameramı biraz indireyim ben. Çocuklar gelin bakalım. Gelin, gelin, gelin. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Ay maşallah, maşallah. Lan arabayı devireceksiniz be. Lan arabayı devireceksiniz. Yavaş.
Ben de sayamadım ya.
Saydınız mı?
Kapatalım Mustafa gel.
Sayın. Ey maşallah maşallah. Ey maşallah maşallah.
Ben sayamadım Mustafa.
Yani yapıyoruz bu işi derken gerçekten yalan söylemiyoruz. Yapıyoruz yani bu işi. Türkiye'de şu buzağı işini
Sayıyor musun?
en kapsamlı yapan biziz arkadaşlar. İnşallah siz de bizde bir gün ticaret yaparsınız.
Hayrettin o
Görürsünüz yani hizmetimizden mutlaka memnun olursunuz.
arkaya atsak, büyük atsak bu tarafa.
Çocuklar gelsin yapacağız bu sefer. Ayarlı göndereceğiz.
Tamam. Şey olmasın bana olmaz.
Ayarlı göndereceğiz. Yo ben bunu fazla diyorum da fazla değilmiş ya.
Ne?
Havalandırma.
Yok bu ancak.
Evet. Bu şey biraz basık abi.
Bu yukarı basık işte.
Aynen. Yukarı basık.
Hayır, hareket ettiğinde içeri güzel olur, temiz olur.
Aynen. Güzel olur.
Ha. Kim gelecek bu? Şey mi?
Ayrıca bu araba geçen böyle miydi? Sanki
Bu araba
Yok yüksekti ya.
bir yüksekti bir arabada.
yüksekti. Geçen daha güzeldi.
Yüksekti. Bu ne olmuş bu arabaya? Kasayı mı değiştirmişler?
Uğraş şeyi üzerinde kayar perdeyi sökmüş.
He.
İsim Mustafa. Uğraşması oluyor diye böyle yapmış.
Anladım.
Niye böyle?
Geçen daha iyiydi ya. Abi mallara baksana. He?
Büyük büyük tane varsa neresi kesime gidecek.
Eh yavrum benim be. Mal dediğim böyle olacak abi.
Şuna bak abi.
İşte besiciye böyle mal lazım abi. Besiciye böyle mal vereceksin, adamı mutlu edeceksin. Anladın? Yediğini inkar etmez bu mal. Anladın?
Ya içinde abi şimdi
Şöyle baktığı zaman adam bakası geliyor. Şöyle para kazanıyor. Şuna bak.
Hayvanlar.
Arkaya bak arkadaşlar. Arkaya bakın mallardaki.
bildiğin ithal mal ya.
Aynen. İthal de böyle abi. İthal de böyle yani. Maşallah maşallah.
Mustafa malı hayrını ver abi.
Allah razı olsun.
Malı kalite güzel ama.
Hayırlı olsun Mustafa abi.
İnşallah abi, inşallah.
Tüyünce para kazanırsın inşallah abi.
Teşekkür ederim.
Malı kalite güzel ama değil mi?
Allah razı olsun. Hep birlikte kazanalım kardeşim.
Aynen. Amin abi.
Emek veriyoruz.
Abi kazan kazan bu böyle olacak.
Aynen.
Sen mutlu olursan biz mutlu oluruz.
Aynen. Aynen. Ben yoksam sen yoksun, sen yoksan ben yokum yani.
Aynen abi.
Yani.
Aynen. Bu iş böyle.
Yani bu iş böyle. Allah razı olsun.
Güzel.
Çok güzel.
Vallahi arabaya binince biraz büyüdü sanki Mustafa abi.
Bana da öyle çadır basık ya, ondan olabilir.
Aynen biraz büyüdü.
<laughs> Ağrın çadırı yüksekte.
Evet. Bizim Mustafa abi bir
Her şeyi bir şey var Mustafa abi de.
Aynen, ne yapayım bu?
şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
Malı yemiş.
Bir şey diyeceğim sana.
Söyle abi.
Elini vicdanına koydu konuş.
Evet.
Pazarlık bitti, her şey bitti. Bizim ahırda mal kendini göstermiyor değil mi abi?
Hiç göster.
Hiç göstermiyor abi.
Küçük gösteriyor.
Geçen sefer de öyle.
Küçük de gösteriyor.
Evet. Bir de malı göstermiyor.
Malın kalitesi de gözükmüyor. Mal gözükmüyor abi.
Şimdi bir kere bir platform diye bir şey var bu işlerde.
Evet.
Eğer sen malı aşağıda gösterirsen, eğer müşteri yukarıdaysa malı aşağıdan bakıyorsa küçük gözükür. Ama malı yukarıya alıp da müşteri aşağıdan geziyorsa devasa gözükür.
Abi o da çakallık oluyor işte.
Ya onu yapmayalım biz ama bizim mal gösterme yerimiz orası olmaması lazım.
Çakallıktan değil. Aynen.
Doğru mu?
Abi yaz gel zaten.
Doğru olan yer en güzel mal gösterme yeri de şeydir, açık arazidir.
Yaz gel. Doğru.
Yani.
Ben sana malı sal diyorum yani.
Açık arazi 10 numara.
Salıyorum o kadar.
İşte ben gerçeği orada görüyorum ben.
İşte.
Abi şimdi
Böyle buzağları içine koyuyor.
Böleceğiz ha. Ağlağa çekeceğiz.
abi vatandaş şimdi malı satarken bağda satıyor bak mesela.
Ondan sonra hocam
Evet.
2200 lirayı mal oluyor.
Abi bağdaki mal da adamı yanıltıyor. Şimdi kafayı yukarı doğru çektiğin zaman doğru mu?
Aynen aynen aynen.
Bağdaki mal güven vermiyor.
Aynen.
Vermiyor abi, adam bağda ne yapıyor? Pazara gidiyor, malın kafasını yukarıya kaldırıyor.
Onu da geçtim. Ön ayakları şiş oluyor şimdi.
Mal bir
Göremiyorsun malı yarasında.
Göremiyorum.
Ama biz abi güven vermek için boşta
Müşteri malın içinde gezecek abi. Boşta salacağım boşa.
biz boşta gösteriyoruz abi zaten.
Aynen. Müşteri malın içinde gezecek, görecek kendi gözüyle.
Biz art niyetli bir iş yaptığımız yok abi. Pazara koyalım hepsini.
Şöyle arkalara bak. Hey maşallah maşallah. Hey maşallah maşallah.
Bir de şuradan ucuz aldım.
Şuna bak, şuna bak. Şu ufak dediğimiz danaya bakın arkadaşlar.
Kaç alırız?
Şundaki kaliteye bir bakın.
Çok hesaplı oluyor.
Geçebiliyor muyum?
Geç abi geç. Geçebilirsin, geç.
Çok ucuz aldım onlardan. 8 para aldım. Ama babam gitti olsun. Sana o para dedi. Bana geldiler tuttu 2500 lira geldi.
Mal güzel vallahi şimdi canım.
Malı çok kaliteli. Şunları mecbur katıyoruz Mustafa. Bunları katmasak ben bunun parasını aşağı düşüremem.
Aynen, alamıyoruz zaten abi.
Ya bunu zaten biz de bunu göz göre göre alıyoruz.
Vermiyorlar abi. Aynen.
Ben bunu şundan şunun altını alıyorum.
Aynen öyle.
<laughs>
Ha. Biz de öyle alıyoruz abi. Mustafa abi alıkan biz de öyle alıyoruz bak. Onların hatırını alıyoruz. Adam diyor ki alıyorsan al, almıyorsan diye böyle diye.
Yok biz buradayız, o yüzden orada sıkışıyorlar.
Yok yani.
Mal çok güzel.
Şimdi ticaret yapılır, her şey gelir geçer ama önemli olan devamlılık. Eğer bunun devamlılığı olması gerekiyor bizce.
Aynen öyle.
Doğru olan da o zaten. Sen beni bir kere kandırırsın veya bir kere beni dersin ki hadi şu malı aldın gittin al kardeşim. Benden sonra bir şey yoktu. Ama ne yaptık mesela? İki tane danamız öldü. Değil mi?
Evet.
Ne yaptık? Telefonlaştık seninle. Kardeşim durum böyle böyle dedik. Sen ne dedin bana? Gel kardeşim yardımcı oluruz dedim.
Zararı biz çekeriz dedik.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Çektik.
Ondan sonra ben şimdi şöyle, bu nedir?
Aynen. Zararı çekeriz.
Biz yıllarca ticaret yaptık. Bu müşteri memnunluğudur. Sen beni memnun edersen beni bulursun.
Aynen öyle abi. Abi zaten biz bu yüzden piyasada tutunuyoruz.
Aynen.
Yani buna emin ol.
Şunu da söyle Cengiz abi oraya da bak. Şimdi biz malı buradan gönderdik. Tırcının hatası olarak mal orada iki tanesi iner inmez öldü.
Aynen.
Aynen öyle.
Aynen.
Biz bunu bu yüzden
Ezilmiş.
Aynen.
Mal ezilmiş.
karşıladık. Ama
Ezildi, ezildi.
Aynen.
ben bir adama mal verdim. Aradan iki hafta geçmiş, 3 hafta geçmiş.
O bizi ilgilendirmez.
O beni ilgilendirmez.
O ayrı.
Ya onu hayır, onu benim teklif etmem de yanlış.
Aynen.
Çünkü niye? Orada sorumluluk bende zaten.
Şimdi şöyle abi, bizim gönderdiğimiz tırcıların normalde biz şöyle diyoruz.
Vatandaş öyle diyor abi. Garantili veriyorum diyor.
Mala bakarak git.
Tabii.
Yani her bir saatte bir, iki saatte bir dur.
Doğru olan da o. Doğru olan o.
Yatan mal varsa malı kaldır.
Aynen.
Sağ salim gitsin. E şimdi şu ufak buzağı bunların arasında yattığı zaman öbürküler eziyor.
Aynen. Zaten o malda işte dediğim gibi bizim Kırşehir'e geldiğinde, indiğinde 3 tanesini biz yerden kaldırdık.
Mustafa abi biz malımızın her zaman arkasındayız.
Ha, aynen.
Her zaman. Bak ben sana ne diyorum?
Aynen, aynen. Yok öyle olması gerekiyor.
Bizim için devamlılık olması lazım.
Aynen.
Sen bundan memnun kalırsan bu sene bu maldan sen para kazanırsan seneye gene bana gelir.
Aynen.
Doğru mu?
Valla ben bu bölgeye,
Doğru mu kardeşim?
Aynen.
şimdi Cengiz Bey, ben bu bölgeye ilk defa geliyorum.
Evet.
10 yıldır ben bu işleri yapıyorum.
İnşallah memnun kalırsın.
İlk defa geliyorum. Ha seninle tesadüfen biz işte internetten tesadüfen ben seni gördüm. Sizi gördüm daha doğrusu.
Hı hı.
Baktım mal kaliteli, güzel. Baktım işte düzgün. Dedim niye olmasın ya, ben buradan <laughs> ya aynen işte onu diyorum işte.
İnsan olarak da gördün mü düzgünlüğümüz? Aynen.
Baktım işte düzgün.
Evet.
Adamlar bu işi profesyonel yapıyor. Dedim en iyisi bir gideyim ya. Ortağıma söyledim işte ya gel bir gidelim kardeş dedim ya.
Aynen.
Ya işte oraya uzak falan.
Pişman mısın abi?
<laughs> Aynen.
Dedim ya bir gel, bu işin uzağa yakını yok. Memleketin her tarafı bizim.
Aynen abi. Ta yurt dışından mal götürüyoruz.
Çıktık geldik. Aynen çıktık geldik baktık. Hakikaten güzel mal. Ben yani malı beğeniyorum.
Güzel güzel. Evet abi.
Gerçekten güzel. İnşallah sonu da güzel olur.
Abi inşallah besi güzel olur da
Bahtı açık olsun abi.
İnşallah.
inşallah bütün üreticiler para kazanır da herkes yolunda olur.
Aynen aynen aynen. Çünkü emek veriyoruz abi.
Aynen abi, çok emek veriyoruz.
Emek veriyoruz. Ya gerçekten.
Her yerde bir açık kapımız olsun Mustafa abi.
Aynen öyle.
Her
Aynen öyle.
Olsun abi olsun.
yerde bir.
Her yerde açık kapımız olsun.
Aynen öyle.
Arkadaşlar müşterideki memnuniyeti gördünüz. Geçenki gönderdiğimiz malda 2 tane mal ezilmiş.
Cengiz abi.
Evet.
Cengiz abi. Dehşet büyüyecek o buzağı.
Hadi geçmiş olsun.
Cevat. Bunu da al gel buradan. 4 tane daha var abi.
Aa şeyde mi, öbür arabada mı? Tamam. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Mallarımız doldu. Bir 4 tane daha var arabada. Maşallah hepsi birbirinden kalite. Simantaller var, siyah akbaşlar var, limuzinler var içerisinde. Montofon var. Şöyle birkaç tane kırık mal var. Bakın. Şöyle göstereyim. Mesela bu da olacak mal ama yani öbürküler gibi kilo almaz. Mecburen almak zorundayız yani. Onları da mecbur alıyoruz. Müşteri bunun yanındaki malı vermiyor. Yani alırsanız ikisini bir alın diyor.
Öteki abi dedi.
Ha?
Oradan geçiyorum dedi. 15, 10, 12 taksit yapıyoruz dedi. Telefon alıyoruz.
Maşallah maşallah.
Zaten 15 15 liraya geçtim.
Evet, yükleme bitti.
56.
Maşallah güzel danalar. Evet, sevkiyat işimiz bitti. Yükleme işimiz bitti. Şimdi mallarımızı gönderiyoruz Kırıkkale'ye. Hayırlı uğurlu olsun. Alan arkadaşlarımız inşallah tüyünce para kazanır. Buzağa ihtiyacı olan arkadaşlarımız, besleme rasyonlarını öğrenmek isteyenler, bu buzağları kısa dönemde nasıl etlendiriyoruz, nasıl besiden çıkartıyoruz, nasıl güzel paralar kazanıyoruz. Bunları öğrenmek isteyen arkadaşlarımız bana ulaşsınlar. Buzağı isteyenlerimiz de Hayrettin ve Emrah'ı arayarak onlarla irtibata geçsinler. İnşallah hayırlısıyla sağ salim yerine ulaşır. Biz de mutlu olmuş oluruz, müşterimiz de mutlu olmuş olur. Güzel bir video oldu. Umarım beğenirsiniz, beğenmişsinizdir. Önümüzdeki hafta yine böyle güzel bir videoda görüşmek üzere. Sevkiyatları ara ara çekeceğim. Burada olduğum zaman çekiyorum. 2 gün önce Bursa sevkiyatımız vardı. Ona yetişemedim, onu çekemedim. Hem buzağlarımızın kalitesini görün, hem de buzağı sevkiyatında, yani buzağı yüklemesinde vermiş olduğum bilgileri aklınızın bir köşesine yazın. Yani biz gerçekten bu besi işinden güzel para kazanıyoruz, kazandırıyoruz. Bizi dinleyen her zaman para kazanır. Cengiz Çaylı ile çalışan, bugüne kadar çalışan hiçbir müşteri zarar etmemiştir. Bunu size söyleyeyim. Bunun aksini iddia eden varsa sosyal medya hesaplarımdan yazabilirler. İspatlasınlar. İspatladıkları gün bu işi bırakırım arkadaşlar. Bu kadar açık ve net söylüyorum. Gerçekten biz bu işi iyi biliyoruz. Yani bu rasyon işini ben gerçekten çok iyi biliyorum. Sizlere de öğretmeye çalışıyorum. İnşallah öğrenirsiniz. İnşallah dediklerimi yaparsınız. Siz de para kazanırsınız. İsterseniz lafı uzatmayayım. Videoyu burada bitireyim. Önümüzdeki günlerde yine güzel bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kornaya bastık.